Madem. Daha zaten gel iki tane yap.
<laughs> Ben de diyorum Allah Allah. Bu kadar dipte ama kalamar olacağı benim aklıma gelmiyor ki kanka.
Benim merak ettiğim büyük mü küçük mü?
Nasıl vuruyor?
Şey gibi vuruyor. Ağır ağır basıyor.
Ben iki iki tanesi iyiydi de. Aynısı ama acaba? Ya da bilmiyoruz ki, derinlik çok yüksek, anlayamıyorum ki.
Eşek mi acaba ne kalamarı?
Hmm.
Oh basmaya başladı. Oh. Kalamarda korktuğum ne biliyor musun? Bacağından alıyor ya birader.
Pat diye kopuyor değil mi?
Kopartıyor. Aha.
Aa, gözünü seveyim ıslatma, kirletme bizi de. Onu nasıl yapacaksın?
Nasıl? Ha onu ayarlarım ben.
Şuraya araya at.
Ayarlarım onu. Ah lidere geldik. Of of kanka aşağıya bak.
Dur.
Uf.
Sen ışığı yaksana bir. Hmm.
Allah.
Tamam.
Eşek mi lan o? Oğlum o ne?
Çek oğlum, başka bir şey mi ya?
Altapot mu lan?
Çek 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 çek, topla. Biraz daha. Ahtapot bu.
Aa eşek eşek eşek. Murat dur. Sen şu kamışı bir tut.
Dur.
Eşek kalamarı dur. Tut şunu.
Işığı tutabilirsin, aynen, ışığı tut.
Allah Allah.
Aa, eşek kalamarı. Benim ipi de mi yakalamışsın?
Aha birader.
Ve bu kirletmiyor değil mi?
Dur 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 dur. Kirletemez o gitti artık. Allah. Muhabbete bak kanka. Eşek kalamarı. Hem de dev gibi bak. Of.
Vallahi çok.
Vallahi eşek kalamarı. <laughs> Allah'ım.
Tamam, ışığı kapatabilirsin kanka.
Kapattım.
Benim şeyi almışsın değil mi? Gene ipi.
Ya sen boştaydın birader.
<laughs> Tamam.
Nasıl?
Çok iyi.
Vallahi eşek.
Çok iyi, çok iyi.
Büyük dev kalamar.
Hmm.
Ama buna devam etmemiz lazım.
O zaman öyle yapalım.
Aynen devam edelim. Sana, sana vereyim ben parlaklık o kadar da.
Şu ışığını kapatsana.
Tamam. Dur şöyle tut.
Işığını kapat, ışığını. Şu kapanmadı.
Ha.
Çok iyi kanka.
<laughs> Tabi tabi o çok iyi oldu işte ağzından alması.
Ağzıyla bir de yemiş lan.
Kankim şu şeyi çıkarayım. Senin ipi bir kurtaralım. Tamam. Kapatabilirsin. Evet arkadaşlar, dev bir kalamar aldım. İnşallah kaçırmam. Eşek kalamarı dedikleri büyük kalamardan ikinciyi alıyorum şu an. Ama çok büyük gelmiyor. Ağır ağır çekmem lazım.
Nerede aldın? Kaç, kaç metre?
Çok yakında on on beş metrede aldı. Kanka bunu da kalamayı açmak lazım biliyorsun değil mi? Şöyle ışığımı tutayım. Şöyle görünsün. Kameradayım şu an. Arkadaşlar kalamam açık mecburen. Çünkü eşek kalamarı gelen. Murat. Gördün mü kanka yavruyu?
Gördüm orada.
Of! Murat bu ne?
Oo yavrum.
Allah'ım! Dur dur.
<laughs> Dur dur kaçıracağım.
Bağırma bağır. Dur dur.
Tamam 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 bekle bekle sakinleşsin biraz dibe insin.
Dur.
Ayağını koyma yere, ayağını koyma sancak.
Dur kanka. Buna kakıç lazım. Öbürünü de kakıçla çıkarttı gerçi de. Fişekliyor birader. Işığı gördü ya. Dur ya, bunu el usulü çıkartacağım.
Hı?
Elle çekeceğim amına. Aa, yok yok, elle çekilmez bu. Oğlum çok büyük kanka. Uf. Murat. Uf, fişekle.
Çıkardın mı? Dur kanka çıkartma. Çıkartma. Şey alacağım, neydi o? Şort.
Kanka dur. Şortusu mortusu bırak da.
Oğlum çok iriler lan bunlar, çok güzel.
Dur dur. Allah.
Lan ne yapıyorsun? Lan dur düzgün yap.
Lan dur dur.
Ver kanka şey bana. Aman koydum. <laughs> Pardon.
Dur.
Ver şey bana.
Hazır ki hayvanı kaçıracağız. Dur Murat ya.
Versene bana kabloyu, ver bana. Şey, kamışı bana ver, ben sana yaklaştırayım.
Dur.
Harun ver.
Dur dur. Al. Al yaklaştır bana. Oğlum oltam var diyor.
Tamam sen sakin ol, sakin ol. Suyu tut ilk önce. Bırak ben hallettim.
Dur.
Tamam.
Dur. Hah sen yedin suyu ama.
Rahat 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 rahat.
Aldım kanka. Allah oğlum bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar, kalamara bakın. Dev bir kalamar. Şöyle göstereyim. Harbiden oğlum yapmış. Üf. Dev kalamarlarla boğuşuyoruz arkadaşlar. Hannibal kalamarlarıyla. Tabii işin oğlum elime yapıştı. Kanka. Şş, olay bu mudur lan? Harbiden budur ha. Şş. <laughs> Oğlum bu bayağı zorladı lan. Bayağı büyükmüş bu.